Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ali. PUBG'deki ismim de Mavi. Arkadaşlar bugün bu üstü giyeceğim. Ne bileyim. Hiç giymiyordum. Eskiden giyiyordum. Şimdi bir giyeyim dedim. Şöyle çantayı da takak. Böyle çantamız şu. Arkadaşlar bir arkadaşımız yorumlarda, bir dakika. Yorumlarda sadece bir silahla savaş demiş. Bir silah. Ne seçsem arkadaşlar? Hatta şöyle yapalım mı? Gidelim Google'a. Google'a girelim. Diyelim ki PUBG'deki en güzel, en iyi silah ne?
Otururken. Sonra işte sessiz sinema oynuyorduk.
Arkadaşlar şöyle Victor gösteriyor. Ama Groza, M416 ve AVM veya AVM diyor. Ben biraz sorup geldim. Arkadaşlar Groza dendi. Google'a, ChatGPT'ye sordum. Groza dediler. Şimdi
Maç 202. Ama direkt o maç.
Erangel mı girsem?
Hayır ya.
WoW gireceğim arkadaşlar ben.
Bari önce bir tane istediğimiz gidelim.
Onda da Groza ile oynayacağım. Hangisini girsek?
Lütfen. Öyle olsun. Lütfen. Açın istediğimi.
Arkadaşlar yok ya. Öyle challenge mı olur?
Gel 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 gel.
Da Livik girelim.
Gel gel.
Arkadaşlar normalde Erangel girerdim de çok oynayasım yok bugün. Girdik. Şimdi herkesin içinden geçeceğiz. Dua ediyorum. Bir şey diyeceğim.
Ya bir sus ya.
Bir silah bulana kadar ne yapacağız? Bıçakla. Tak tak tak. Ya da bir silah alacağız. Groza bulana kadar diyeceğim de öyle de olmaz. Şu ayar tam doğru. Dur. Yamuldu biraz ayar.
No, stop, stop.
Arkadaşlar herkesin içinden geçmeye geldik. Herkesin, herkesin, herkesin arkadaşlar.
Ya. Yeter.
O hemen atlayacağız. Çık.
13. haftaya hoş geldiniz.
Direkt ortaya gideceğiz.
Nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sorduğunuz için diyorum ve 13. hafta Gaziantep maçıyla başlayacak.
Arkadaşlar biz Groza'yı maalesef <laughs> ortadan alacağız.
Bu hafta memleketimiz Fenerbahçe'nin önünü alıyor ve bizim ligimizde son sıralarda.
Başka bir yerden alamayız. Hiç. Pencerede pusacağız arkadaşlar.
Sondan bir önce ve bir öncenin öncesi iki takım. Bakalım bu hafta nasıl olacak?
Hayır, hayır, hayır.
Biraz böyle yakın tarih oldu ikimiz için de.
Ne lan? Havada uçun.
Biliyorsunuz normalde diğer haftalara yapıyoruz.
Canım fena gidiyordu.
Diğer girdiği için yapamamıştık. Geçen hafta yaptık. Hemen son günde tekrardan yaptık. Geçen hafta Perşembe günü yaptık. Bu hafta Salı günü. Yani bunu neden söylüyorum? Muhtemelen geçeceksiniz.
Bir tane en iyi silah Groza'ymış. Arkadaşlar 5 like gelirse, 5 like ya da 3 like gelirse o videoyu çekeceğim. Şu an bir tane silah geliyor. Şu an ben bunları alamam. Sorduk. Groza dediler. Diğer videoda da yani 5 like ya da 3 like falan, yani 2 like'a geçerse ya da 1 ya da ya 2 veya 2'nin üstü like alırsa en sevmediğim silahla oynayacağım. Benim en sevmediğim silah arkadaşlar. Herkesin sevmediği gibi VSS. Silah ben sevmiyorum. Arkadaşlar. Şu an mesela niye silah almıyorsunuz deseniz, şurada neler var?
Ayrılmış da çok vardı. Çok vardı.
Uzi var, UMP var. Ya maç sonuna kadar UMP ile ben yok ya. Groza falan. Groza'yı. Arkadaşlar bir dakika kalmış. Ben şu an hiç riske atamam. Atlasam biri gelse beni öldürse.
Get in the car.
Yani. Nerede lan? Kanka hayır ya.
Tamam. Şöyle biraz.
Seni sevdim benim her zaman.
Ya adam var ya.
No, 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 no.
Silahım olsaydı var ya adamı bir öldürürdüm arkadaşlar.
No, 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 no. No.
Şöyle pusacağız biraz.
Arkadaşım var.
Oho bizim adam vurdular. Kolsuz vuruldu. Abo bakın. Çatışın. Umurumda bile değil. Arkadaşlar. Abo. Kim vurdu? Ay, bayıldı biri. İki baygın var. Şu an silahım olsaydı var ya beleş adam. Beleş. 3 numarayı da vurdular. Oho. Arkadaşlar burada bir yerde sis bulmam lazım. Şart. Erken mi atladım bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bıraktık. Dokunmuş. Arkadaşlar en sevdiğim pompalı ya. Lan dur yanlışlıkla şey aldık. İkisi ben de alayım. Oğlum lan. Lan oğlum bir tane sis. Bak arkadaşlar normalde çıkmaz. Çıksın dursun. Daha dursun. Groza ile oynayacağız bu maç. Çıksın yapacağız. Neyse. Şöyle bir şunu atalım. Ayarlardan toplama. Otomatik toplamayı kapat. Ha, adam seninkinin oha ayı. Groza verdi. Yes. Groza verdi. Arkadaşlar Groza verdi. Groza. Yeah. Şimdi sis veriyor. Harbiden şimdi sis. Kişi var. Sıkıntı aga. Evet. Groza ile oynayacağız.
Ve ikilik.
Ne? Tamam.
Şimdi 762 düdük çağırma. Şöyle bir düdüğümüzü çağıralım. Hop çağırdık. Düdükten bir şeyler alalım. Beleş şey veriyordu bu. Başka bir şey veriyordu. Fişek veriyordu beleş. Beleş. Hiç para yok ya. Hiç. Allah. Para toplayalım biraz arkadaşlar ya. Baba ya. Babayla zor. Bot vurdum. Kendime baba diyorum. Oğlum ben neyim lan? Oğlum bu ne yakışıklılık lan. 8 para oh. Lan dur. Avga aldık ya. Yanlış, yanlış, yanlış şey. Yanlış şey ne? Şey ne? 40 saniye kalmış. Gidelim de bir şeyler alalım arkadaşlar. Lazer bu takılı dursun. Hoppa. Hop. Birazcık şık şık şık. Birazcık, birazcık, biraz. Bakayım hiç tamam. Oradan şey almamışız. 50 yapan almamışız. Alalım hemen. Hop alırım. Arkadaşlar ben şunu tam olarak sevmiyorum da. Canım yok kendi yani. Susturucu alacağım. Hayır. Susturucu almayı unuttuk arkadaşlar. Hemen otomatik susturucu alalım. Hemen. Otomatik susturucu. Ve birazcık mermi. Oğlum. Lan. Otomatik susturucu. Çökmüş. Yok almamış. Evet arkadaşlar. Şıkır şıkır. Şıkır. Of ya şunu atalım. Şunu içelim. Alan geliyor. Gelme. Neyse oha 400 mermi. Yuh. Biz biraz kaçalım arkadaşlar. Birazcık. Ya yanlışlıkla oldu. Elim kaydı ya. Of. Arkadaşlar ben bayağıdır oynamıyorum. Lan. Sero ölmüş. Ben bayağıdır PUBG'ye girmiyorum. Bayağıdır değil de bir ay oldu. Olmuştur daha doğrusu. Ben yani Brawl Stars oynuyorum. Leon çıktı arkadaşlar. Böyle bir gireyim dedim. Sonra araba var. Araba.
Gel gel. Gel. Gelsene. Gelsene. Ay biraz arkadaşlar. Kolsuzluğum tuttu.
Please recall me.
Tamam. O kay kay. Arkadaşlar direkt şu arabaya çökelim. Bin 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 bin. Ya benzin yok ya. Adam o yüzden durmuş arkadaşlar. Evet. Ben de benzini var zannettim. Beni vurmak için durdu zannettim de. Çağırayım hadi. Adam gitmiş ki. Neyine çağırmış? Bana çağrı bile göstermemiş. Biraz cam basalım. Arkadaşlar canım yok şu an. Cam basmam lazım. Evet, çok komik şakalar yapıyorum. Bayağı komiyim yani. Evet. Arkadaşlar. Lan o ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Oo, Ercan Türk. Şu ne işe yarıyor? Dur. Gitmem lazım da. Şu ne işe yarıyor arkadaşlar? 4x daha yarıyor mu? Şöyle yapalım. Yok. Bırakayım ben 4x'i. Lazer. Watch watch watch. Arkadaşlar bakın. Bak bindi lan, dur. Arkadaşlar yapamadım, dur. Bir dakika arkadaşlar. Of. Pony mi çağırıyoruz orada? Gidelim, deneyelim. Pony mi çağırıyoruz mu, çağırmıyoruz mu? Ses mi geldi? Bu da direkt duruyor, kayıyor yani. Wow. Pony. Selamun aleyküm. Bir şey alıyorum. Lan. Bekle geliyorum kardeşim. Tamam. Tamam gel. Gel hadi Pony. Gelsene çocuk. Of. Hadi gel gel. Adam ölecek gel. Geldin mi?
Gelin bana değil mi?
Heyo, I'm Fountain.
Tamam takıl.
I can finally get some action.
Sus ya. Sus, tamam. O da arabaya bindi de gözükmüyor.
You can chat with me by voice chat, but sadly, I currently only understand English.
4 numaranın yanına bir gideyim. Arkadaşlar. Abo. Arkadaşlar. Canım yok. Arkadaşlar cana bakın. Şu üstte yazıyor.
Enemies nearby. Be on your guard.
Buradan bana sıkıyor. Pony bir çık. Pony öleceğim Pony. Bir tane bile tutturamadım.
Watch out for enemies!
İşte. Arkadaşlar canımız yok. Şuradan bizi öldürebilirler.
Gunfire! Where's it coming from?
Bunları arkama aldım. Ay, önüme aldım. Arkadaşlar. Of ya. Öldüm ya. Başaramadık. Başaramadık ya. Of. Aga be. Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Lobiye geçeyim. Neyse arkadaşlar. Videonun burada sonuna geliyoruz. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.